Uluslararası platformda da bu gece ödüller sahiplerini buluyor olacak. Yılın yabancı yatırımcısı efendim Ali Özdemir'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Burada olmaktan da onur ve gurur duyuyoruz. Ee, Türkiye son yıllarda ihracatta çok öncü sırada yer alıyor. Yurt dışı ortaklığımız bulunan Alamit firmasıyla beraber Türkiye'de bu pandemi döneminde ciddi bir yatırım gerçekleştirdik. Dubai'den yatırımcı gelerek şu anda Türkiye'de yaptığımız ürünleri yurt dışına ihracat yapıyoruz.
Evet, eşinizle birlikte şahane görünüyorsunuz.
Eşimizle beraberiz. Evet, doğrudur.
Gerçekten muhteşem.
Teşekkür ederiz. Siz de öylesiniz.
Eşimin desteği de bu konuda çok fazladır. Kendisine teşekkür ediyorum aynı zamanda yanımızdayken.
Evet, bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Başarılarınız artarak devam etsin inşallah.
İnşallah teşekkür ediyoruz.
İnşallah hep birlikte.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Yılın Yabancı Yatırımcıları ödülüne geldi sıra. Benim de bir startup'ım var ama acaba yatırım yaparlar mı? Bir görüşsek sonra.
Bir soralım bakalım.
Tamam. Gece sonrasında.
Dişte tutturamadık.
Dişte tutturamadık.
Bakalım burada ne olacak?
Aşraf Alhamit ve Ali Özdemir geliyor efendim. Ödüllerini almak üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Doğru söyleyebildim mi?
Merhabalar.
Aşraf Alhamit. Hoş geldiniz.
Marhaba, uh, good evening.
Merhaba.
My name is Ashraf. I am Ashraf, Turkey.
Yani Eşref, bizim bildiğimiz Eşref.
Uh, I am came uh, from Dubai to visit uh, Turkey. I am happy uh, to work with uh, Solar Vadisi and uh, company, Turkish companies. Uh, thank you and uh, my brother Ali Bey, Burak Bey, and Solar Vadisi and all Turkey. Thank you. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü takdim edeyim sizin.
Ben de kısaca bilgi vereyim isterseniz.
Lütfen, lütfen.
Aşraf Bey Dubai'den e, ortağımız, iş yaptığımız bir firmaydı. Türkiye'de pandemi sürecince pandemide bir sürü iş sektörleri alıştı. Bu sektörden e, el dezenfektan e, kısmında Türkiye çok büyük öndeydi.
Girişte var, elimizi sokuyoruz ve dezenfekte ediyor değil mi?
Evet, doğrudur.
Doğru mu?
Biz çalıştık zaten.
El değmeden hijyen yapıyoruz.
Evet.
Bana yollamıştınız.
Öyle mi? He, Esra Hanım size geldi bir tane.
Evet. Evet, bana geldi.
E, Dubai'de görüyorlar. E, Türkiye'ye yatırım yaptılar. Şu anda çok daha büyük bir e, hizmet alanına kavuştuk. Beraber Türkiye'de daha büyük işlere imza atıyoruz inşallah.
Tebrik ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.